Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda size bir günde on x yapan coinleri göstereceğim. Artık bir ayda on x, on beş x yapanlar var. Gerçekten patlama yapan çok ucuz coinler var. M X C borsasında bunları göstereceğim. İşte beraber değerlendireceğiz. Beraber fırsatlara bakacağız. Videomuza başlamadan önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Katıl butonundan destek verenlere ayrıcalıklı videolarımız, analizlerimiz ve Telegram grubumuzda mevcuttur. Şimdi M X C borsasına gelelim. M X C borsası biliyorsunuz benim fırsat borsa dediğim, fırsat borsam dediğim bir borsa. Çünkü e, çok fazla coin listeleniyor. Yani bir coin çıkıyor, hemen M X C borsası listeliyor. Başka bir coin, daha sonra bu coinleri Binance listeliyor. Buradan alınca Binance'da da listelenince başlıyor buradaki coinler uçmaya. Buradan bir fırsat değerlendiriyorum. Ayrıca geçenlerde Argon coin listelendi. İki defa bana yüzde otuza yüzde otuz beş kar verdi. Listelendikten sonra çünkü sert hareketler oluyor. Hareketlerini izleyince, yani açıyorum on beş dakikalık mumunu, beş dakikalık mumunu, bakıyorum ne yapıyor. Mumu pozitif kapattı. Listelendikten sonra hemen bir alış yapıyorum. Tabii ki riski de var. Her zaman için alışın e, kar ihtimali olduğu gibi zarar ihtimali de var. yüzde otuz bir kar aldım. yüzde otuz beş başka bir kar aldım. Daha sonra yüzde dokuzda da bir kere stop oldum. Çıktım. Dedim tamam. Buradan sonrası yeter. Ben karımı aldım. Stop da oldum. Artık çıkayım dedim. E, neden? Çünkü yeni coin sürekli sert hareketler oluyor. Ve M X C sürekli şu yukarıda yeni haberler takip edenler için, artık para kazanmak istiyorsanız her fırsatı da değerlendirmek gerekli. Takip edenler için e, sürekli haberlerde şu coin listelenecek, şu coin'in e, işte Bitcoin paritesi listelendi vesaire, sürekli yeni coinler listeleniyor. Şurada da zaten böyle günlük ben basınca bakıyorum. Şuradaki alev işaretleri var ya, en ateşleri hangileri, en çok işlem gören. Bunlardan kimisi en çok düşen, kimisi en çok yükselen. Bunların içinden en oynaklarından vurkaç yapıyorum. Özellikle biz M X C için uzun vade sepeti oluşturduk. Çünkü bize şöyle dipten coin lazımdı. Bak şöyle dipten dipten giden coin lazımdı. Sonra ne bekliyorduk? Bak şöyle dipten gidiyor. Hop şuradan şuraya kaç artmış? yirmi x. sıfır nokta on beşten bir nokta altmışa pardon on x artmış. Daha dipten alırsak daha fazla artıyor. on x artmış. Buradan buraya bize böyle bir durum gerekliydi. O yüzden en, e, Binance borsasında artık her, hepsi şişmişti. Biz de burada yatay seyir, seyreden dipten coinleri topladık. E, Exent coin topladık. Exent coin'in üç Nisan'da e, Gate nokta i o borsasında listelendi. Yine güzel bir haberi çıkmıştı. Zaten ben söylemiştim. Binance'da da listelenecek bu coin. Yani ne zaman tam tarih belli değil ama ya uzun vade sepetimize attığımız için bekliyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi Yani e, C F X Coin örnek vereyim. Çok güzel bir şekilde kısa bir sürede, şunların her biri bir gün, yani şuradan şuraya bir artış başlattı. Direkt iki x, üç x yapmış. E, C F X pardon I N X Coin'i size göstermek istiyorum. Gerçekten ben hani takip ederken şaşırmıştım. Ee, şöyle göstereyim. O kadar ucuz bir coin ki, o kadar pump'a müsait bir coin ki aslında. Ama ne zaman? Hani böyle pump coin'leri ne zaman alınır? Yatay seyir başladığında alınır. Bak şurada yatay seyir alınmış. Görüyor musun? Yatay, yatay, yatay. Artık yatay seyir ala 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 şurada sıkışıyor Bollinger. Hafif yukarı kırdı. Tamam mı? Bak şuradaki mum bir günlük mum. Şu, şu mumun tam tek, teki bir gün yüzde bin arttı arkadaşlar. Yüzde bin. Şu coin yüzde bin arttı. Yani düşünebiliyor musunuz? Hani bir günlük mum da sıfır nokta sıfır on sekizden sıfır nokta yirmi ikiye on kattan fazla artmış. Hani şu yatay seyirde almaya kalksak, çok yatay artık dipte bu bir gün uçacak diye almaya kalksak sıfır nokta sıfır elli seviyelerinde, yani sıfır nokta yirmi x'ten daha fazla artmış şuraya kadar. O yüzden fırsat borsam diyorum. Evet, riskim var mı? Bak düşüşü o kadar sert değil. Evet, sert düşüyor ama yükselişi kadar sert değil açıkçası. Ee, şimdi yatay seyir tekrar aldığı için de paylaşmak istedim. Hani I N X için şöyle gözden çıkarılabilecek kadar bir miktar yatırılıp yatay seyirde olduğu için yukarıya da emir verilip işte üç x, beş x, on x, hadi on x yine yapmasın, beş x yapsın. Çok güzel bir kar. Çok kısa bir saniyede e, satış emri vereceksin. beş x'e vuracak, satacak, çıkacak. Ve dipten zaten uzun vade içinde paylaşmak istedim. Çok dipte bir coin, çok dipte bir coin, çok tepeden inmiş bir coin, yukarılardan inmiş bir coin olduğu için paylaşmak istedim. I N X coin'i de sizinle işte görüyorsunuz bir günde on x yapan bir coin. Yani iki günde, hatta üç güne önce yirmi beş x, üç güne göre yirmi beş x yapan bir coin. Riskli mi? Evet, bulmak kolay mı? Değil. Ancak sıkı takip ederseniz en azından alım yerleriniz güzel olursa, yani tepeden değil de şöyle diplerden alınırsa bu ihtimaller var. Dediğim gibi e, günlük al sat için de çok fırsat veriyor. Uzun vade için ben kullanıyordum. Günlük sürekli e, bir listeleme haberi olunca önce listelenecek coin bakacaksınız. İlk mum var ya, ilk listelendiği an açılan mumda işlem yapmayı tercih etmem. Çünkü o mum bir anda yukarı atar, sonra bir anda yarı yarıya düşebilir. İkinci mum açılıyor ya, beş dakikalık olur, on beş dakikalık mumlar olur. İkinci mum açıldığı an işte bakıyorum, te, olumlu açtıysa stoplu bir şekilde alım yapıyorum. Ee, çok böyle büyük miktarlarda da değil açıkçası. Buraya yatırdığım miktarlarda yüzde otuz, yüzde otuz beş, yüzde on, yüzde on beş vur kaç vur kaç vur kaç çıkıyorum. Şimdi M X C borsası hacimli olduğu için yeni listelemeler gelecek. Binance borsasında listelenecek coinler de var. O videoyu da şöyle yukarıya bırakalım. Oradan izleyin. Uzun vade sepet videomuzu da yukarıya bırakalım. Oradan izleyin arkadaşlar. Şimdi geçelim buradaki yeni fırsatlara. Şimdi I N X'i söyledik. Şöyle for'a bakmak istiyorum. Aynı zamanda alta link bırakacağım arkadaşlar. Benim e, referans kodum da orada var. Komisyon indirimli referans kodu. Yakın zamanda M X C borsasından etkinlikler de gelecek. Ha, ben haberini alıyorum. İletişimdeyim. Yakın zamanda bir e, M X C borsasında hatta şöyle bir şey var. Kullanım kılavuzu Türkçe yoktu diye e, bunların e, yabancı ya İngilizceydi kullanım kılavuzu. Onu da söylediler arkadaşlar. Biz de ilettik. Türkçesini sizlerle paylaşmıştım. Hani oradan da bakabilirsiniz. Twitter'da var. Altta da linki bırakıyorum. Oradan kayıt olursanız referans kodumla e, komisyon indirimli bir şekilde kayıt olmuş olursunuz. Çeşitli etkinlikler var. Onlardan da ilerleyen zamanlarda faydalanacağız hep beraber. Şimdi gelelim Forcoin'e. Hani Forcoin önümüzdeki süreçte güzel artmış. Şuradan şuraya kadar güzel arttı. Şurada bir çanak oluşturmaya doğru gidiyor. Yavaş yavaş görüyorsunuz siz de şu seviyelerde çanağı kırmaya yönelik yaklaşık olarak ilerleyen günlerde, ya aslında güzel ilerliyor. Bak sürekli dalgalı bir şekilde ilerliyor. Ee, güzel bir kanalı var. Bunu göstermek istiyorum size. Paralel kanalı var. Bu paralel kanal içinde de vura vura ilerliyor. Bak şuradan ilerlemeye devam ediyor. Paralel kanal. Hani şu an paralel kanalla beraber şu ortadaki çizgiyi de görmenizi istiyorum. Bak şuradan destek almış paralel kanalın paralel orta çizgisi olarak düşünün, bunu destek almış, yükselmeye çalışıyor. Ee, zamanla şu paralel kanalın tekrar üstüne vurur. Tekrar düşebilir. Takip edeceğiz. Hani buradan alım yapsak da şuraya kadar gelip şu şekilde tekrar düşüp tekrar destek alıp tekrar yukarıya çıkıp bak şuradaki direnç şurada şimdi destek olmuş. Şuradan tekrar yukarıya çıktı. sıfır nokta on iki seviyesi üzerinde mum kapanışı da gelirse şu çanağı da kırmış olur. Şu an ortada buradan şu an yaklaşık sıfır nokta onlara gitmek istiyor. Gelirse şuradan şuraya kadar yüzde seksen bir derinliği var. sıfır nokta on iki seviyesinde aşarsa o yüzde sekseni de kırar. Bakalım şuradaki iğne bizim için mum mu? İğne mi? Onu da teyit edelim hep beraber.
Şöyle yaklaştıralım. Evet, güzel yerden çekmişiz. Tam mumun ucundan hiç sıkıntı yok. sıfır nokta on iki seviyesi bizim için sağlıklı bir seviye. sıfır nokta on ikiyi de kırarsa çok dipten gelmiş, bayağı da yükselmiş. Yani bunu da baksana, işte alım yeri böyle olmalı arkadaşlar. Alım yeri şöyle şuralarda değil, artık yataya bağlamış. Bu coin biraz yukarı, biraz aşağı, biraz yukarı, biraz aşağı. İşte ondan bir patlama beklenebilir. Artık bunlardan bekleyeceğiz. Yaklaşık kaç kat artmış? Çok da artmamış açıkçası. dört x yapmış. Hala potansiyeli var. Çok ucuz. Four coin. Ben bunların hepsini taradım. Gerçekten ucuzlardan ve artış yapmamışlardan taradım. Artık değerlendireceğiz. Şartları sağladıkta değerlendirmeye çalışacağız. Tepeden değil de dipten toplamaya, uçmamışlardan toplamaya çalışacağız. Dediğim gibi ben fırsatları paylaşıyorum. İsteyen değerlendirir. Alta da linkini bırakıyorum. Forcoin için söyleyeceklerim bu. Paralel bir kanalı var. E zaten benim tek takipçilerim bu paralel kanalı anlıyor artık. Paralel kanalın üstüne vurur, gelir altına vurur. Sonra tekrar üstüne, tekrar altına. Vuruş beklenir ama bak şurada alta vurdu, yukarıya çıktı, tekrar alta vurdu. Şu arada direnç var. Şimdi o direnç burada destek olmuş. Yani şu an ne, nasıl bir hareket beklenebilir? Şu sıfır on seviyelerine kadar yaklaşık olarak yüzde kaç artış beklenir? yüzde yirmi beşlik bir artış beklenir. Şu kanalı kırdı. Şu paralel kanalın üst çizgisini kırdıktan sonra sıfır on ikiyi de kırarsa takipte kalacağız. O zaman yaklaşık yüzde seksen, yüzde seksenden de fazla aslında. yüzde seksen üç ama biz şöyle yüzde seksen ayarlayalım. yüzde seksen hedefi olur. Kaç o? Değerini de göstereyim. sıfır nokta yirmi bir. Hadi biz diyelim garanti olsun sıfır nokta yirmi hedefi olur. Şu seviyelerden alıp sıfır nokta yirmiye gittiğinde de iki x'ten fazla iki buçuk x yapmış olur bakiyemiz. Şimdi bu bir analiz paylaşımıdır tabii ki. Al sat tavsiyesi vermiyorum. Size analizi gösteriyorum. Analizin nasıl çalıştığını da benim önceki analizlerimden herkes bilir. yüzde seksen, yüzde seksen beş çalışır. Analizler bize yol gösterir. Şimdi for için bunu söyledikten sonra C N C'ye geçmek istiyorum. C N C coin aynı zamanda istendi de benden. Şöyle göstereyim. Ee, M X borsası hakkında da eğer herhangi bir yanlış işlem yapmıyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Onu da söyleyeyim. Şahsen ben Binance'tan çektim. Diğer borsalardan aktarım yaptım. Ya Tether üzerinden aktarım yapın. Coin aktarımı yapmayın. Coin'inizi U S D T yani U S D T Tether'e çevirip aktarım en güzel T R C. Ee, zaten e, onun da nasıl kullanıldığının videosunu da ben yukarıya bırakayım. Aktarımların nasıl yapıldığını oradan izleyin arkadaşlar. Öğrenin. Eee T R C yirmi üzerinden bir dolarla isterseniz bin dolar gönderin, isterseniz on bin dolar gönderin, bir dolar kesinti yapıyor. Alım satımları şimdi hacimli bir borsa Binance kadar değil ama alım satımları biraz yavaş işliyor ama sıkıntı yok, işliyor, hiçbir sıkıntı yok. Emirleri giriyor, yeter ki o fiyata gelsin o an o coin emirini giriyor ama o fiyata gelmesi yavaş oluyor mesela. Çünkü hacimli aslında ama yeni, yani gittikçe de hacimleneceğini düşünüyorum. C N C'ye gelelim.
C N C Coin'de şöyle bir çanak var. Görüyorsunuz değil mi? Bak yine C N C'de de aynı örneği vereceğim. Yani tepeden hani uzun vade istiyorsak yatay seyir almış diplerdeki coinlerden alacağız. Ya da yeni çıkmış güzel projelerden alacağız. Şimdi gelelim C N C'nin şu çanağı kırdığında hedefi sıfır nokta sıfır sıfır elli üç olur ve C N C yani bence kaç artmış? Yaklaşık dokuz x yapmış. Bence hala potansiyeli olan bir coin zaten, çünkü şuradan çıkmış. Yani açılış fiyatı burada. Buradan buraya çok artmamış. Çok ucuz. Çok çok ucuz. Bakın sıfır nokta sıfır sıfır otuz dört. Hani H O T, BitTorrent, Holo falan bunları artık gündemde görüyorsunuz. Bu coinler niye uçtu? Söyleyeyim niye uçtu? Çok ucuzlardı. Çok ucuzlar. O yüzden uçtular. Yani ucuz coinler, yükselmemiş coinler daha güzel potansiyele sahip. Şimdi burada bir çanak potansiyeli var. Gelin şuna bir bakalım. sekiz saatlik mumlarda bakalım. Çanağı kırdı, güzel yükseldi. Sonra retestini yaptı. E M A ondan da destek almış gözüküyor. Hedefi sıfır nokta sıfır sıfır elli üç. Şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır otuz üç seviyelerinde. E M A ondan destek almış gözüküyor dediğim gibi. sekiz saatlik bir mum. dört saatliğine bakalım. Evet, dört saatlikte de yeşil ışık yapmış. Şu hedefe gidebilir. Analiz paylaşımıdır. Dediğim gibi çanak formasyonunu siz de görüyorsunuz. Ee, ucuz da bir coin. Hani orta vade, uzun vadede değerlendirilebilir. Kısa vade içinde stoplu şekilde alıp şu hedefe gitmesi beklenebilir. Yaklaşık yüzde kaç artırır? Yaklaşık yüzde elli sekiz. Şu hedefe gitmesi yaklaşık yüzde elli sekiz. Güzel bir fırsat açıkçası. Biz zaten fırsatları analiz ediyoruz. Burada güzel bir fırsat var. İlk etapta kırmış. Şu retest, e, şurada şu yaptığı retest var ya, gelmiş tekrar destek almış. Daha güvenli aslında. Neden? Onu da göstereyim. Neden retest yapmış? Çünkü bak şuradan başlamış artış yapmaya. Bak şurada yavaş yavaş artmış, tam üç x yapmış. Şuradan şuraya. E daha sonra bunun mecbur bir düzeltmesi olacak. Soluksuz bir şekilde artmış. Sonra derin bir düzeltme. Sonra tekrar artmış. Tekrar bir düzeltme. Şimdi tekrar artışa geçmek istiyor. Sıkışmış da Bollinger üçgen de var burada. Şöyle göstereyim. Evet. Düşeni de kırmış. Düşeni hatta retest etmiş. Ya yükseliş vaat ediyor açıkçası. Analize göre. Tabi stopsuz yine de açmayalım. Ben dahi stopsuza işlem açmıyorum. E, stop oluyorum. Sonra tekrar çalışıyor analiz. Tekrar giriyorum açıkçası. Stop oldum diye coin'i bırakmıyorum. Bakıyorum beni stop etti, yoluna devam edecek. Ben de tekrar trene atlıyorum. Sıkıntı yok. Yani analizi yapan da benim. E, analizin yüzde yüz çalışmama ihtimali olduğunu bildiğim için stop kullanan da benim. Şimdi C N C coin'i de söyledik. İstek coinlerimizden biriydi. M X C borsasından analiz de isteniyor. Onları da paylaşacağız zaten. Artık günlük olarak M X C borsasından da fırsatlara bakacağım. Güzel fırsatlar var. Değerlendireceğiz. Dediğim gibi sizde vurkaç için çok oynak coinler var. Onlara bakabilirsiniz. Ee, C N C'ye de baktık. For'a baktık arkadaşlar. For coin'e tekrar şöyle bir göz atalım.
Evet, Forkcoin'de ne demiştik? Bir çanak var, bir de kanal var demiştik. Notlarımın arasında bir de Debt Coin var. Ona da bakalım. Şöyle Debt diye yazılıyor. Bir saniye. Şimdi bu coin'e bakalım. Şimdi bunda ne var? Ya görüyor musun ya? İşte şuralarda şuralarda yakalayacağız. Bak ne kadar ses, yatay seyir. Artık yatay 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 artık ölmüş ölmüş ölmüş. Şurada öyle bir vurmuş ki gerçekten şuradan şuraya kaç x artmış? on iki x. Öyle bir vurmuş ki harika bir şekilde çıkmış. Şimdi ne yapıyor? Çıktıktan sonra bu soluksuz çıkışın ardından şöyle bir, bir günlüğü açalım daha net olsun. Hatta sekiz saatlik daha güzel gözükecek. Evet. Soluksuz bir çıkış sekiz, on altı, yirmi dört. Yani bir günde toplam üç mum burada yeşil ışık çok hızlı bir şekilde çıkmış. Yüzde kaç çıkmış? Şuradan şuraya arkadaşlar yüzde beş yüz çıkmış. Şimdi buradan buraya çıktıktan sonra düşüşü de gelmiş. Tabii ki her zaman bir düzeltme olacak. Tekrar çıkmış. Yani şunu da buradan görün. Hani terste kaldınız. Eğer piyasa yükselişse bekleyebilirsiniz. Bak düştü. Evet, günlerce bekledim. Eğer stop kullanmadıysanız tabii ki stop kullanmanızı öneririm. Kesinlikle. Stop kullanmadım, çok derin düştü, çok zarardayım. Bak bekleyince tekrar satış fırsatı vermiş aslında. Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Burada ne görüyoruz? Bir fincan kulp görüyoruz. Fincan burada. Kulbunu yapmaya çalışıyor. Önümüzdeki saatlerde kulp yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır on beş, sıfır nokta sıfır on altı seviyelerinde. Bu seviyeler üzerine çıkarsa yaklaşık olarak yüzde kaç hedefi var? yüzde altmış, yüzde altmış daha artar. Bu da sıfır nokta sıfır yirmi beş hedefine doğru gitmek ister. Kulp hedefi budur. Fincan kulp hedefi budur. Şöyle dört saatlikte bakalım son mum ne yapmaya çalışıyor? Şu seviyelere çıkması gerekli. sıfır nokta sıfır on beş yedi yüz on yedi seviyesine çıkması gerekli. Şöyle daha büyük bir ekranda göstereyim size arkadaşlar. Evet. Şuradan şu hareketi yaparsa coin'imiz Debt Coin bu hareketi yaparsa şöyle yazılıyor ve takip etmekte fayda var. Yine çok ucuz bir coin, yapabilir, potansiyeli var. Daha sonra yüzde altmışlık bir kar bırakabilir. M X C borsası için not almanızı tavsiye ederim. Not alın, inceleyin. Burada fincan kulp formasyonunu siz de görüyorsunuz. Debt için bunu söyledikten sonra şimdi e, Exent Coin'e bakalım mı? Exent Coin'in Gate nokta i o'da listelendiğinde söyledik. E, Binance'da da görüşüyorlar. Onu da bir kere paylaşmıştım. Binance borsasıyla artık ne zaman listelenir emin değilim. Gün veremem ama güzel bir proje Binance'da listeleneceğini düşünüyorum. Şimdi M X C borsasından Exent'e bakınca bir nokta altmış üç yaklaşık olarak bir yirmilerde Almıştık. Daha sonra iki yirmilere kadar çıktı. O uzun vade sepetimizde olduğu için bekletiyoruz. Şöyle bir trend oluşturdu kendine. Hani orta vade için diyelim. Şöyle bir trendi var. Şimdi bu trende şurada vurdu, yükseldi. Şurada vurdu, yükseldi, şurada vurdu, yükseldi. Şimdi bu trendi tutunmaya çalışıyor. Eğer bu trend üzerinde tutunursa arkadaşlar takip edeceğiz. Yani yaklaşık olarak bir altmış seviyeleri altına inmez ise, bir altmış seviyeleri altında mum kapanışı gelmezse tekrar bu trende vurup yükselme ihtimali var. Exent'in hani günlük kazanç sağlamak istiyorum diyorsanız bunu takip edin. Bir kaç dedik? bir altmış seviyeleri altında mum kapanışı gelmezse şu trendin üzerindedir. Yeşil trend çizgisinin üzerindedir. Şöyle tam ekran yapayım. Şuradaki yeşil trend çizgisi üzerinde kaldığı anlamına gelir. O da şu şekilde bak, vurup yükseliyor. Hatta şunu şöyle birazcık çekelim. Hı. Vurup yükseliyor, vurup yükseliyor, vurup yükseliyor. Tekrar vurup yükselebilir. Altına inerse şurada bir destek var. Bu destek takip edilebilir. Yani yükseliş trendinin bitmedi. Ancak şurada bir elli sekiz seviyelerindeki desteğin altına inmediği sürece sıkıntı yok. Ama inerse bir düşüş beklenebilir Xend'den. Bizim uzun vade sepetimizde olduğu için sıkıntı yok. Orta vade sepetinde bekletenler için de şunu söyleyebilirim. bir yirmide aldık. Çıktı iki yirmiye. Hadi ben sattım ikide. ikide satarım. yüzde seksene yakın kar. Satarım ikide. Daha sonra beklerim, bir düzeltmeye gider tekrar alırım. Mesela orta vade için, ama uzun vade için alıp unutmak en faydalısı diye düşünüyorum. Alıp unutacağız artık. Yani millet H O T'u yıllarca beklemişler. Holo'yu yıllarca beklemişler. Bunu bilmek lazım. Ama şöyle de bir şey var. Boğa bitmedi. Boğa devam edecek. Yükselişler devam edecek. Ayı geldiğinde de kar alıp çıkmak var. Yani ayı artık ayıya girdiğimiz teyit edildiğinde de uzun vade, orta vade fark etmez. Hepsini toplayıp kaçmak gerekli. Çünkü ayıda artık her şey düşecek. Sonra tekrar e, diplerden toplayabiliriz. E, Exent için de bunu söylediğim için söyledikten sonra bir coin'im herhangi e, bir tane daha coin'im var. Hangi coin'di bu? HuCoin. Evet. Bu coin'de de hmm, yükselmiş de. Evet, ben videoyu hazırlayana kadar aslında gitmiş. Şöyle yapalım. Şurada bir çanağı olduğunu ben görüyorum. Siz de görüyorsunuzdur. Yine ucuz bir coin ve yükselmemiş. Hani o yüzden yükselmemiş. Çok yükselmemiş coinlerde çok düşüş beklemiyorum. Beklemediğim için daha güvenilir oluyor. Yani şuradan şuraya daha bismillah iki x'ini yapamamış. Şöyle günlükte açalım bakalım.
Kaç gün önce? Yaklaşık olarak Mart'ın ikisi bir ay önce. Listelenmiş de yeni listelenen coinlerde böyle fırsatlar oluyor bak. Ee, Argon önce bayağı bir yükseldi, daha sonra düşüşe geçti. Bu da yükselmiş ilk mumu, sonra düşüşe geçti. Bak yatay yatay artık yataya bağladı. Yatay da alınır arkadaşlar. Yani yatay seyir almışsa ne satış vardır ne alış. E, yatırımcı ne satıyordur ne alıyordur, bekliyordur. Bir alış olursa şöyle bir gıdıklarlarsa diyeyim, şöyle bir ufak fişeklerlerse devamı gelir. İşte o yüzden hani şunun şu an çok kötü yerde olmadığını düşünerek daha yeni artışına geçmiş, potansiyeli var. sıfır nokta sıfır altmış seviyesi üzerinde mum kapatırsa bu çanağı da kırmış olacak. Bu çanağı kırmasıyla beraber artışına devam edeceğini düşünüyorum. Takip etmekte fayda var. yüzde elli bir artış daha vaat ediyor. Yani yaklaşık sıfır nokta sıfır seksen sekiz seviyelerine kadar artış vaat ediyor. sıfır nokta sıfır doksan seviyeleri de diyebiliriz. Bu seviyelerde potansiyeli var. H U Coin'in tabii ki hiçbir işlemi stopsuz açmıyoruz. Ne diyorum? M X C benim için yeni fırsatların olduğu bir borsa. Kullanıyorum, kar ediyorum. Bazen stop alıyorum. yüzde sekiz yüzde on arasında. Ama genel itibariyle kardayım. Şu yükselişlerde zaten kar edememek imkansız. Güzel yükselişler var. Sadece yakalamak gerekli. Kaçırdım diye de üzülmemek gerekli. Fırsatlar bitmez arkadaşlar. Fırsatlar bitmez. Düşüşlerde de söz kazanacağız. Bakın düşüşlerde de düşüşler gelirsin, yaklaşsın. Öyle bir durum olsun. Ben size hani teşvik için değil ama öğretmek için direkt kaldıraçlı işlemleri öğreteceğim. Merak etmeyin. Ondan sonra size kalmış ama ben size yapın yapmayın demem. üç x beş x'e neyse derim yapabilirsiniz ama öyle on x kırk x'e giren mesuliyet kabul, mesuliyet kabul etmem, onu söyleyeyim ama öğreteceğim. Merak etmeyin. Düşüşlerde de para kazanacağız. Yani o yüzden kendinizi strese sokmayın arkadaşlar diyorum. Alta M X C borsası linkini bırakıyorum. Oradan e, komisyon indirimli bir şekilde benim referans kodumla direkt o linke tıklayarak kayıt yapabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. M X C borsası ile alakalı uzun vade yaklaşık üç tane de coin'im var. Onu da ilerleyen günlerde sizlerle açıklayacağım. Herkese bol kazançlar diliyorum.